Anneye söylenen 5 yanlış söz. 1. Of anne. Annelerimize of bile dememeliyiz. 2. Anne sen karışma. Annelerimiz bizler için en iyisini düşünür fikrini mutlaka alın. 3. Git başımdan anne. Bir gün gerçekten gideceklerini düşün ve bu kelimeyi bir daha kullanma. 4. Keşke benim annem olmasaydın. Bu kelimeyi açıklayan bir cümle bulamadım, Allah korusun. 5. Sen ne biçim bir annesin? Seni canından öte bilen birine bunu demek. İlk nefes alışını duyduğunda ağlayan birine bunu söylemek. Ne kadar acı. Yapma insanoğlu. Sen cennet annelerin ayakları altındadır diyen Peygamber Efendimizin ümmetisin. Annenin kıymetini hiçbir zaman aklından çıkarma. Unutma, sen doğduğunda onlara emanettin.